Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım bu yüceklerle birlikte. Steam'de nasıl ucuza seviye kasabileceğinizi hep soruyordunuz. Hep cevaplıyordum. Yeter artık. Ciddiyim, yeter. Bunun için canımdan bezim bir tane gideceğim, video, video çekeceğim dedim. Listeye gittim, iki dakikada hazırladım. iki dakikada bak. Direkt bakarak yani. Bakmaya bile gerek yok. Aslında hepsi ezberimdeydi. Umarım oyunların kartları hala düşüktür. Haberiniz olsun. Video başlamadan önce lütfen abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Discord grubumuz açıklama kısmında var. Steam grubumuz da ayrıyeten açıklama kısmında var. Her gün saat yirmi ile saat bir arası canlı yayındayım YouTube'da. Yakında Twitch'e geçeceğiz, haberiniz olsun. Şimdi aşağı inelim. beş K kart kasmadığında bir yerimiz var. Hepinizi bekliyorum. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi önceki, öncelikle oyunumuz. Ve bu arada oyunları almasanız bile oluyor yani. Oyunları almadan bile kasabilirsiniz. Şimdi gelelim. Buraya ilk oyunumuz Counter Strike Global Offensive. Evet. Bu kadar basit yani. Counter Strike. Peki niye Counter Strike? Niye niye? Diye bir sorabilirsiniz tabii ki. Chat ifade Counter Strike Global Offensive. Counter Strike Global Offensive. Evet bu. Şimdi gidelim, bu Counter Strike'ler değil tabii ki bizimki. Geçin geçin. Evet bak altmış kuruş, elli kuruş, elli kuruş, altmış kuruş falan filan filan. Yani bundan elli kuruş kazanacaksınız. Bu çıkanlardan elli kuruş kazanacaksınız. Global Offensive'lerden elli kuruş kazanacaksınız. elli kuruş alıyorsunuz ve satıyorsunuz bunları bir hafta sonra. Bakın bir hafta beklemek zorunda. Bir hafta bana kaldırmakmış. Öyle videolar görürseniz kesinlikle inanmayın. Zaten yalancılar hepsi. Neyse, çok söylenecek çok şey vardı onlarla ilgili. Ama neyse. Yani ben ne diyorsam onu dinleyin. Gerisini boş verin. Bu kadar netim. Şimdi Counter Strike, Nexon, Nexon, Nexon falan filan. Ee, kartların tamamı galiba iki ya da üç liraydı. Nexon, Nexon'u geç. Heh. otuz dört. otuz dörtten aldık diyelim. Oo, otuz beş kuruş, otuz beş kuruş, otuz bir kuruş, otuz dört. Yani e, altı tane var desek altı kere otuz beş ne kadar ediyor? on sekiz desek iki liraya tamamlayalım ya. Hadi iki lira olsun. Sizin kuruşum, hadi iki lira olsun. Yani iki lirayı alıyorsunuz, elli kuruş zaten arka plan düşüyor. elli kuruşa zaten bir tane daha e, emoji düşüyor. Adını unuttum. Emoji düşüyor elli kuruşa da.
Yani bu kadar basit bir şekilde bir T L'ye toplam beş kere yapsanız beş T L. beş yüz X P kazanıyorsunuz. Hatta bende var, göstereyim çünkü leashleyen çok fazla asalak var. Neymiş efendim, ben denemiyormuşum kanka, denemesem neyin videosu? Ha bazen denemiyorum çünkü o da zaten rozet kasmadakileri denemiyorum bazılarını çünkü çok riskli. Ben o kadar risk almak istemiyorum ama almak isteyen kişi herkes deneyebilir. Haberiniz olsun. Şöyle gidelim aşağı doğruları bir inelim aşağı. Evet. Nerede C S? Evet. C S beş defa yapmışım hatta. Buyurun. Ben yapmadığım şeyi size önermem. Şimdiki sıradaki oyunumuz arkadaşlar O iki. Oyunların listedeki adlarına açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. O iki diyelim. Bakın dostlar. Hem yani bakın. Hem bunu düşürebilirsiniz. Düşürürseniz yani on yedi T L diyor. dört yetmiş dokuz diyor. yirmi bir lira diyor. Yani bakın ne kadar kar edeceğinize bana. İki tane siyah ve bir adet de sarı düşmüştü. Şunların hepsini gitseniz alsanız beş defa deneseniz. Bunun sadece emojileri pahalı diye hatırlıyorum. Diğerleri ne yazık ki ucuz. Bu da galiba üç lira falandır ya. Ben hepsini yaptığım için beş defa bir daha bakamıyorum yani. Gitsem kartların tümünü al desem alamam. İşleyemem de. Fiyatları da toplam gözükmüyor ne yazık ki. Çünkü beş defa denedim ben bile. Şimdi sıradaki oyunumuz arkadaşlar O iki üç. O iki üçümüze bakalım. bir elli beşe. Şimdi bu hızlandırma paketine bunun hakkında bir açıklama yapayım. Kanka benim bin üç yüz elmasım var. Neyi hızlandırma paketi yapayım, neyi şey yapayım, neyi bunu yapayım, neyi şunu yapayım bana deyip durmayın. Gidin dilediğinizi yapın. Şimdi arkadaşlar bu bunun hızlandırma paketi size düştü diyelim. Evet bu düşebiliyor. Kart düşer gibi bu da düşebiliyor ama düşmesi çok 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 düşük bir ihtimal ne yazık ki. Me- mesela diyelim düştü. yedi liraya bir tane hızlandırma paketi düştü. Eğer hızlandırma paketi yedi liraysa zaten o oyunun kartları da zaten pahalıdır. Yani bakarsınız eğer hızlandırma paketini direkt satmak mantıklıysa direkt satın. Bak bir baktınız kartları çok pahalı. Hızlandırma paketinden üç tane kart düşüyor diye hatırlıyorum. Evet üç tane düşüyor. üç tane net düşüyor. Belki şöyle on tane kart olan oyundan beş tane düştüğünü sayarsak kart beş beş oradan desek beş de düşebilir, bilemiyorum. Hiç test etmedim. Sadece bir kere açtım. Hatta üç dört defa açmış olabilirim ya. Ama hiç dediğim gibi bakmadım. Hiç kurcalamadım yani. Ama üç tane düşüyor genelde ya. Ben üç tane hatırlıyorum. Yani siz de ona göre bir şeyler yapabilirsiniz. Bu da galiba üç lira, üç, üç liraya denk geliyor. Bunda kartları galiba. üç liraya da iki, iki buçuk liraya, iki liraya denk geliyordur. Bunu niye bu listeye almışızdır? Galiba arka planı kart. Bakalım. on kuruş, yirmi kuruş çok fazla arka planı var. Bakalım. on beş lira, yirmi iki lira. yirmi iki liraya Nebula diye arka planı var arkadaşlar. Bunu beş defa işleseniz tahminen şöyle bir on lira edecek. Veya on iki lira.
Bakayım alıcısı on altı lira. Evet. Bir tane bile çıkarsanız yine karda oluyorsunuz. Zaten beş defa deneyeceksiniz. beş defadan yani kaç tane düşürme ihtimaliniz var düşünün yani. Şimdi sıradaki oyunumuz ise Minimalizm. Dediğim gibi tekrardan bahsedeyim. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Tamamen ücretsiz. Güzel bir yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Çok fazla kart var. Ee, minimalizm galiba iki üç liraydı ve karlıydı. Size şöyle göstereyim minimalizm envanter diyelim. Ben bunu yayında işledim. İşte bu yüzden yayınlara gelin. Ben işlerken siz de görün. Bakın o iki üç denemişim, çıkaramadım hiç. Katakana. Bu kırk beş lira mı otuz lira mı öyle bir şeydi. Minimalizm seyrek arka planı. Yani bu sonuncu da düştü bana bak. beş defa denedim. İki, iki tanesi zaten sattım. beş defa denedim. Sonuncusu, sonuncusunda Allah'tan bu düştü. Yoksa çok büyük zarar edecektim. Neyse. Gördüğünüz gibi dolu yani buralar. Full dolu. Pazar diyelim, tekrardan girip pazara dönelim. O da galiba iki üç liraya tekrardan bahsedeyim minimalizm. iki üç lira ya da dört lira bir şeydir. Ama çıkarsanız yine de kar yapmış oluyorsunuz. Yani aslında e, basit seviye kasma denmez de yani. E, nasıl diyebilirsin? Yani ucuza seviye kasma, hatta kar bile yapabilirsiniz üstüne üstlük. Bu oyunu ben zamanında kartların tamamladığında iki buçuk üç liraydı diye hatırlıyorum. Evet, iki buçuk üç liraydı. Şu anda iki liraya, bir buçuk liraya bunun kartlarının tümünü yapabilirsiniz. beş kere yapsanız. Ve şöyle iki buçuk liraya gördüğünüz gibi arka planları var. Ben bunun videosunu çektiğimde arka planları on üç liraydı. Bunu ne yazık ki düşürmüşsünüz ama neyse. Umursamıyorum ne yazık ki. Ben çünkü zamanında aldım, düşürdüm. Ve hala da karlı yani. Bir tane işlerseniz zaten seyrek, nadir, normal. Bakın normal. Çıkma olasılığı yüzde doksan gibi bir şey yani şu normalin. Yani yüzde yüz çıkar. Emin olun. beş defa denediniz illa çıkacak şundan. Şöyle silelim. Şimdi oyunumuz ise evet. The Last Sauce. The Last Sauce. Aratalım şöyle. The Last Sauce. Hadi bakalım. Evet, buldum. Şimdi bin tane şey bulduk. Gelelim şimdi bu kendi şeyimizi bulalım. The Last Sauce. Rust sistemleri çok para ediyor ya. Ben anlayamıyorum bak bu Rust sistemlerini. Çok garip bir şekilde çok fazla para ediyorlar. Neyse yine de iyidir yani. The Last Sauce evet. otuz yedi kuruş, otuz dokuz kuruş, otuz sekiz kuruş. Ben tabii yine bunu zamanında çok yükseğe işlemiştim. iki üç lira falandı. Şu anda bir yine iki liraya işlersiniz siz. Yani bir T L daha ucuz benim zamanında işlediğimden. Bakalım. Hiçbir emojisi karlı değil ama yani ee, Last Sauce, Dark Fall. Bu Dark Fall pardon. Bu emojiler ona ait değil. Bir dakika. Çok affedersiniz. Olabilir, böyle şeyler olabilir. İsimler çok benzediği için yani karıştırabiliyorum.
yedinci sayfa. Tabii yüklenirse yedinci sayfa. Evet, yüklendi. Şaşırdım. Bu oyun ne kadar şu kadarmış aslında. Bunu da yapılabilir yani. Bak bu oyun karlı gibi ha. Buna bir bakarım ben. <laughs> Videodan sonra. dört T L falan ama alıcısı da çok önemli. Ve bana yazıp yazıp duruyorsunuz. Kanka şu karlı mı diye. Kanka sen bak. Bak giriyorsun mesela diyeyim şuraya. Tıklıyorsun. Yani sağ tarafta alıcının verdiği fiyat var. Mesela alıcı şu kart ne kadarmış? doksan beş kuruş. Alıcı otuz kuruştan koyuyorsa zarardır. Bu kadar basit. Sana yani bu kadar net söyleyeyim. Satım oranlarına da bakabilirsin dediğim gibi. dokuzuncu sayfaya geçelim. Hadi daha bu kaçıncı sayfada? Hatırlamıyorum. Evet. altı lira yirmi iki kuruştan bir tane arka planı var. Nadir. Bu, bunun nadir olduğuna bakmayın. Ben iki üç defa üst üste bu düştü yani. Bayağı iyiydi. Bayağı mutlu olmuşum. İşte o zamanlar rozet işine yeni başlamıştım. Bu kadar kar olmasını hiçten hiç beklemiyordum. Bence gayet iyiydi. Ve bu arada rozet işleyeceğim ama ne yazık ki param yok. E, gittim hepsini çekilişle dağıttım. Hepsini demeyeyim de büyük bir çoğunluğu çekilişle gitti işte, param vardı. İndirimde de bir şeyler alacaktık. Ne yazık ki artık o da kalmadı. Neyse. Ee, daha onun arka planı vardı ve bir tane daha karlıydı. Neyse onu da araştırıp bulursunuz ya. Steam Extended kullanmayı sevmiyorum zaten. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz tabii ki. Kanala abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.